Selam Hacı Tellolar, buradayız. Tekrardan devam ediyoruz Judgment Apocalypse Survival Simulation'da. Bu sefer elimizden gelenin daha iyisini yapmaya çalışacağız abi. Geçen bölüm birazcık şey oynamadığımdan dolayı, stealth oynamadığımdan dolayı ben tutorial'ı kapatmayı unuttum. Ben tutorial'la oynamayacağım. Hayır, teşekkür ederim. Ben tutorial'la oynamam Hacı abi. Sağ olasın. Tutorial'ı mutlaka kapatacağım çünkü tutorial'la oynamak istemiyorum. Biliyorum çünkü. Abi geçen bölümde biz şöyle bir hata yaptık. Hani çok az bina, çok gizli oynamamız gerekiyormuş. Bizi fark etmemelerini sağlamamız gerekiyormuş. Ama biz ne yaptık abi? <coughs> Biz çok hoyrat oynadık. Her tarafa yerleştik, her tarafa bina kurduk, bir şeyler yaptık, böyle hiç kimseyi dinlemedik. Tın mın takıldık falan, ondan sonra cezamızı çektik babacığım. Şimdi yerleşimimizi nereye sağlayalım abi? Yerleşimimizi nereye sağlayalım? Haritayı incelediğim zaman gördüğüm kadarıyla medicine ve scrap toplayabileceğimiz yerler birbirinden bir hayli uzakta. Dörtlü grup burada var, dörtlü grup burada var ve burada kocaman bir grup var. Şimdi basit mantık hacı. Suyun yanına yerleşeceksin ki su toplamak sıkıntı olmayacak. Su önemli. Hani medicine de önemli ama su da önemli. Bu yüzden ben yine suyun yakınına bir yere yerleşeceğim. Hatta nasıl bir yere yerleşelim hacı abi? Şuraya yerleşelim mi? Bence buraya yerleşebilirim. Bence buraya yerleşebilirim abi. Burası benim ihtiyacımı karşılayabilir. Buraya yerleşirim. Zaten etrafında clay mlay da var. Ya da aynen buraya yerleşirsem şu tarafa da yakın bir şekilde yağmalarım. Ama etrafı düzlemem falan bayağı zaman alır ki ben düzleme takıntısı olan biriyim. Savaşacak bir açık alana ihtiyacım var. O açık alana barikatlar falan yapacağım. <coughs> Genel savunmayı orada gerçekleştireceğim. Yani bilmiyorum, o kadar fazla ağaç da yok bu haritada ya. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Neyse şimdilik binayı şuraya kuralım abi. Binanın buraya kurulması emrini verelim. Bu arada karakterlerimizin özelliklerine bakalım. Teyzemiz hippiymiş. Nasıl oluyorsa. Weak'miş. Weak'in ne olduğunu bilmiyorum. Ve atletikmiş. Hem weak hem atletik nasıl oluyor abi? Yani karının beyin basmıyor. Savaşa da elverişli değil. Ama enerjik, çalışmayı seviyor. Ve savaşmayı seviyor. Allah Allah. Atletik olması kombata artı 1. Hippo olması kombata eksi 3. Doğal olarak savaşta eksi 2 de bu. Ya seni savaşta kullanmayacağım abla zaten. Sen farming, craft, gathering bu tarz işlere bakacaksın yani. Toplama falan. David sen nasılmışsın hacı abi? David'in canı yüksek ve toplayıcılığı yüksek. Vay.
Binanın önünde birisi kornaya abanıyordu. Erik sen nasıl bir şeymişsin abi? Canın yüksek ve... Hacı harikasın. Sen savaşmak için doğmuşsun o zaman. Erik'i savaşçımız yapıyoruz abi. Erik'i savaşçımız yapıyoruz. Erik savaşacak. Geri kalanları Erik'e yardımcı olacak. Şimdi hemen öncelikle bir research table'ı yukarı yerleştirelim. O korona yalnız sana... Tövbe estağfurullah. Altına hemen crafting table yerleştirelim. Şu tarafa yiyecek yerleştirelim. Yukarı tarafa da yatağı yerleştirelim. Geçen oynadığımızda yemeği üste koymuş, yatağı alta koymuştum. Hiç fark etmez abi. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz zaten. Hadi bakalım herkes bir el atsın şuraya. Şimdi benim fark edilmeme sebep olacak şeyler neydi? Koloni sayısının fazlalığıydı. Sürekli research yapmak, missionlara, görevlere gitmek ve fazla yapımın olması bunların beni bulmasını daha da kolaylaştırıyordu. Daha da fazla onların benim yanıma gelmesine sebep oluyordu. Bu yüzden dikkatli olmam lazım. David sen biraz research araştır. Ama research'ü nereye kadar araştıracaksın? Ben farm yapana kadar araştıracağım. Farm'da araştır. Woodworking'de araştır. Sonra bow making'i araştır. Ondan sonra bir first aid, sonra bir dur. Sonra bir dur hacı abi. Dünyaya bakalım. Yerleşe yerleşe buraya mı yerleştiniz abi? Yerleşe yerleşe buraya mı yerleştiniz? Neyse buralarda fabrikalar var. Fabrikalar o kadar korunaklı değil. Fabrikalarda o kadar fazla adam yok. Reaper var, en nefret ettiğim. 3 tane geldi, benim takımı komple dağıttı abi. Bizim takımları dağıttı 3 tane gelince. Bakalım medicine toplayabileceğimiz yerlerde neler var. Aslında buralar rahatlıkla iblislerden arındırılabilir ama ben buraları iblislerden şu anda arındırmaya kalkarsam ki şu an beceremem. Elimde sopa bile yok ama yaratık gelir fazla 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 yaratık gelirse de ben babalara gelirim. Ve şu an babalara gelmek gibi bir niyetim yok. Kendime normal ok yapmayacağım abi. David'in araştırmayı tamamlamasını bekleyeceğim. Ablacım öncelikle su önemli, tamam mı? Gidiyorsunuz su topluyorsunuz. Su toplarken bir yandan da ağaç kesiyorsunuz. Hanginiz amelelikten anlıyorsa artık. Hanginiz amelelikten anlıyorsa abi. Su topluyorsunuz. Su toplarken bir yandan da odun kesiyorsunuz. Şimdi bizim öncelikli amacımız, affedersiniz, aç karnımızı doyurmak abi. İlk aşamada aç karnımızı doyurmaya çalışacağız. Peki bu aç karnımızı nasıl doyuracağız? Tabii ki tarla yaparak. Hemen 5 puan biriktiğinde tarla yapımını araştıracağız. Ve gidip tarla yapmaya kasacağız abi. Ve dediğim gibi şunu öğrendim. Küçük kabinlerdense bir tane daha büyük kabin yaparım. Çok çok daha iyi abi. Çok çok daha iyi.
Taş falan da toplamam gerekecek. Clay var burada. Taşlar nerede abi? Oo iyi iyi, taşlar da uzakta değil. Yağmalayabileceğimiz şeyler de uzakta değil. Hemen yakınlarda odun depoları da var. Haritanın üst kısmını pek kullanamayacağız gibi gözüküyor ama bakalım. Direkt %1 oldu. İyi. İyi, ne diyeyim. %2. Araştırma yapıyoruz diye değil mi şu an? Abi hemen farmı araştır. Farmı araştırdığın gibi hemen bir tane tarla yap. Tarlaları şuraya yan yana yerleştir. Hemen bir tane tarla yap. Sonra ikinci tarlayı yapmak için ne gerekiyor? Odun ve taş gerekiyor abi. Sal bunu git bina yap. Sal bunu git bina yap. Sonra tarlayı yaptıktan sonra research'e devam edeceğiz. Ne araştıracağız abi? Hayvancılık değil. Kesinlikle hayvancılık araştırmayacağım bu sefer. Woodworking, bowmaking ve first aid kit. First aid, onu araştıracağım. Woodcooking. İhtiyacım olmayacak abi. İhtiyacım olmayacak. Food lasts longer. Buzdolabı falan yapımını açıyor. Ona ileride kasabilirim ama şu anki aşamalarımda yok. Şu anki aşamalarda yok abi. Öncelikle woodworking, sonra bowmaking, sonra first aid. Hatta önce bowmaking, sonra woodworking. Tamam. Hacı abi 2x hızını alabilir miyiz biraz? %2 fark edilmeyle pek bir şey olmaz da. %3. Tamam hacı abi. İlgilenin tarlayla. Tarlayla ilgilenirken sen de araştırmana dön. Ha, David araştırma yapıyordu değil mi? David araştırma yapacak mı annesi? Abisinin gülü araştırma yapacak mı? Araştırma yapman lazım çünkü. Araştırma yap. Bir an önce bana birazcık puan getir, tamam mı? Bana puan getir. O getirdiğim puanlarla ben hemen 25 puanla bowmaking'i araştırıp kendimize savunacak oklar yapabileyim, tamam mı? Tamam, Kelly ilgileniyor. Erik boşta kaldı. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? O okun yapılabilmesi için bol bol scrap ve arrow gerekiyor. Yanılmıyorsam 40 tane arrow gerekiyordu. 40 tanesi için biz 8 tane odun harcayacağız. Hemen 8 tane odunu harcayıp 40 tane yapalım diyecektim. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Daha benim odun kesmem gerekiyor. O halde şuradaki odunları komple kes. Boş vakti olan, ben bir tane daha tarla yapacağım çünkü. Fazla değil abi, sadece gerekenleri yapacağım. Boş vakti olan şurada taş toplasın. Çok uzak değil, çok uzak değil abi. Gözünüzde büyütmeyin. Araştırmada ne alemdeyiz? Tamam, bowmaking'i yapacağız. Sonra benim tabii scrap toplamam gerekiyor. Toplayıcılığı da hallederiz abi. Toplayıcılığı da hallederiz. Ama önce toplayıcılığı hallederiz demek yerine ikinci tarla işini birazcık erteleyip İkinci tarla işini birazcık erteleyip şurada malzeme mi yağmalasam? Bence öyle yapmalıyım ya. İkinci tarla işi biraz bekleyebilir. Sadece %5'teyiz. Ama tırsıyorum abi. Tırsmamak elde değil, tırsıyorum. Çünkü elimde bir tane bile dandikten de olsa sopa yok. Şey yapılmasını bekliyorum. Hani Bowmaking'in araştırılıp birisi araştırmaya yönelecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Kostüm bow yapmayı bekliyorum. Abi David, suyu sal acı, suyu sal. Oğlum tamam bak, su toplaman güzel bir şey de. Ablacım senin de uyuman güzel bir şey de araştırmaya bakacak mı biri ya? Tövbe mi ettiniz oğlum araştırma yapmamaya? Neyse, Allah'tan yanımızda şu an için materyaller var. Ama sonrası var ya, şurayı yağmaladıktan sonra gerçekten çok çile çekeceğiz abi. Ta buralara adam göndereceğiz falan filan. Herif seferi sayılacak yani resmen. Hacı abi hala yemek yapamıyoruz. Neden? Çünkü daha tarlamız tam anlamıyla faaliyette değil. Şimdi bir şey diyeceğim. Bana 40 tane ok yapabileceğim mi? Harikasın abi. Bir yandan boş vakti olan 40 tane ok yapsın. Çünkü o custom bow'u yapmak istiyorum. Tamam hacı. Ama biri research'e bakacak mı? Abi biri research'e bakacak mı acaba? Bak şimdi. Durdur oyunu. Durdur oyunu. Abi. Hangi konularda yeteneklisiniz bir görebilsem. Ne yapacağız? Üstüne mi tıklayacağız abi? Üstüne mi tıklayacağız? Bak. Birinin research'e gitmesi gerekiyor. David, anladığım kadarıyla senin kafan basıyor abi. Ha? Senin kafan basıyor mu lan? Bununki sıfır. Katı sıfır. Bununki de katı sıfır. Öldük. Bak kardeşim. Öncelikli olarak su topluyorsun, tamam mı? Öncelikli olarak araştırma yapıyorsun. Araştırmadan sonra su. Sudan sonra ne yapıyorsun biliyor musun abi? Sudan sonra craft. Bak herkes. Ablacım sen ne çıktın ya? İn mi çıktın, cin mi çıktın abla? İn mi çıktın, cin mi çıktın ya? Tövbe estağfurullah. Abla en önce sen amelelik işte. Bak sen şeye koşturuyorsun abi, tamam mı? Araştırma, su, craft, sonra odun, sonra taş, sonra loot. Hatta loot'a crafting'den önce gidiyorsun abi. Sen ne yapıyorsun? Odun kesiyorsun. Craft dördüncü aşamada kalabilir. Odun kes, tarlaya bak, su lazımsa su topla. Craft sonrasında kalabilir. Sen ne yapıyorsun Babatillo? Şey böyle savaş eğitimi vermeyeceğim bir kere sana. Building'e kim bakacak abi?
5. sırada da building'e bakın ayol. Şöyle bir building'e de bakın. Hacı sen bizim lootçumuz ol Erik. Sen bizim lootçumuz ol. Önce loot'a koş. Sonra odun kesmeye koş. Sonra taşa koş. Tamam mı? Taştan sonra sen toplayıcılığa fazla koşma ya. Sen toplayıcılığa fazla koşma. Sonra aslında yok koş. Suya koş. Combat. Build. Ondan sonrasını kafana göre dizebilirsin ya. Craft'ta da yardım etmen lazım senin. Craft'ta da yardım et. Abi kesinlikle bir kas kafalıya veriyoruz şu an yani. Kas kafalıya emanet ediyoruz Science'ı ama gerçekten yapacak bir şey yok. Hatta Science'ı sana vermeyelim ya. Abla senin hep şeytani ritüellere mi basıyor kafa? Bilim. Senin bilime kafa basmıyor değil mi? Hacı senin de bilime hiç kafan basmıyor. O zaman hacı bak, bilim varsa bilim, tamam mı? Amelelik varsa ameleliğe koşturuyorsun. Oğlum bilimden hiç mi biriniz bir şey anlamıyorsunuz ya? Vallahi bilimden bir şey anlamıyorlar abi. Neyse ayarladık bakalım. David koş. Bilimden anlayan bir adam bulunca seni salarım, anladım. Senin beyin o konulara fazla gitmiyor. Senin beyin o konulara fazla gitmiyor abi. Senin beyin basmıyor anlaşılan. Biz de o zaman beynini yormayız dayı. Biz de beynini yormayız o zaman. <sighs> Ağaçları falan kesin hacı. Bitirdiniz mi okun craft olayını? Oho, craft'ı tövbe estağfurullah. Ebesinin nikahını attığımız için craft'ı. Craft'ta hanginiz iyisiniz abi? Crafting'i -1 bunun. Keli'ye mi kitlesem craft'ı? Keli'ye mi kitlesem craft'ı? Keli. Hacı sen önce oduna sonra suya, aslında en önce tarlaya bak. Tarladan vakit kalırsa suya, sudan vakit kalır, yok oduna, odundan vakit kalırsa suya. Yap bir şeyler ya. Vallahi yap bir şeyler, benim kafa dondu. Benim kafa dondu. Daha ilk başlardayız, benim kafa dondu ya. Erik yesin yemeğini, uyusun. Ana bir saniye, research'te nereye geldin abi? Wall making, tamam, research yaptığın için ama bizi daha çabuk keşfedecek bu elemanlar. Bari hızlı research yapsa. Şansıma full mal adamlar denk geldi. Şansıma gelen adamlar andaval ve gelen adamların andaval olmasından ziyade yiyeceğim de tükeniyor. Eyvahlar olsun. <laughs> Gelen adamların andaval olmasından ziyade benim ikinci bir tarla yapmam lazım. Benim ikinci bir tarla yapmam şart abi. Benim ikinci bir tarla yapmam şart.
Tamam, çok güzel. 40 tane ok yaptın. Harikasın abi. Şimdi 40 tane ok yaptıktan sonra gel baba research'e. Kaçtayız şu an? 21. Odun da lazım. Odun da lazım. Sadece ok değil. Odun, scrap ve okun birleşiminden yapılıyordu bow. 23. 24. Hadi baba. Biliyorum yiyecek tükeniyor biliyorum. 25. Okey, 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 okey. Hemen kes bunu, kapat bunu. Kapat bunun ağzını. Nasıl yapılıyor ok? Oo tamam, bir tane yapabiliyoruz şimdi. Hemen bir tane yap. Hemen bir tane ablamız ok craftlasın. Ablamız craftlamayacak çünkü uyuyor şu an. Şuradan Erik scrapleri falan alsın. Ondan sonra David. Bizim daha çok ok yapmamız gerekecek David. Şuradaki ağacı bir kesiyorsun. Şu taraftan taş topluyorsun aslan parçası, tamam mı? Ağacı kestikten sonra taş topluyorsun. Neden taş topluyor? Çünkü bir tane daha tarla yapmamız lazım. Ağacı kesecek, taş toplayacak, bir tane daha tarla yapacağız ki karnımızı doyurabileceğiz. Uf, nasıl %13 oldu arkadaş ya? Şu an elimde bir tane bile silahım yok. Hani ilk geleceklerden korkmuyorum da elimde bir tane bile silahım yok. Büyük sıkıntı. Silah craft ediyordun ne güzel. İyi bari en azından yemek yemeye gittiğinde yarıya düşmüyor tekrardan. Kaldığı yerden devam ediyor. Düşünsene bir de yemeği yedim geldim silah sıfırdan başlıyorum. Lan başlarım böyle silah diye silah sıfırdan başlıyor. Öyle anlaşamazdık. Öyle anlaşmazdık abi, anlaşamazdık. Ama bu şekilde bir şeyler yapabiliriz. Toplayıcılığı da bitiyor elemanın. Güzel. Çok güzel. Erik'e şöyle bir oku verelim abi. Erik güle güle kullanıcı okunu. Sen zaten savaşçısın. Savaşçı olduğundan dolayı senin özelliklerinden faydalanacağız. Ne kadar ağacımız var abi? Ne kadar odunumuz var daha doğrusu? 23 tane. 10 tane buna gidecek. 40 tane ok yapacağız. 40 tane oka kaç tane gidecek abi? 8 tane mi gidecek? 8 tane gitmeyecek be. Aa, 2 tane gidiyor. 16 tane gidecek. 40 tane ok yapıyorsun. Ondan sonra şey de kaldı zaten. Bir tane bow yapıyorsun abi. Süper. Süper. Ablacım sen craft'a yönel. Sen craft'a yönel. Herkesin elinde bir tane ok bulunsun abi. Herkesin elinde bir tane ok bulunsun. Yalnız yemek de craft etmem lazım yakın zamanda. Sadece 28 ekmeğim kalmış. Aynı zamanda tarla da yapmak istiyorum ben. Tarla için birkaç oduna daha ihtiyacım var. Okey, keseriz, keseriz. Keseriz abi.
Tarla için birkaç oduna daha ihtiyaç var. Hallederiz. Hacı. İlerleme hemen. Aa, daha 10 tane daha yapman gerekiyor. Tabi. Tabi senin öncelikli işin tarlaydı. Tarla tapana bak ki aç kalmayalım. Tarla tapana bakmazsan aç kalırız. Yalnız var ya, popülasyon arttıkça, nüfus arttıkça, iş yaptıkça tehlikedeyiz abi. İş yaptıkça tehlikedeyiz. David, senin amelelik iyi miydi aslan parçası? Aynen ya, senin amelelik iyiydi. Senin amelelik bayağı güçlüydü. Senin amelelik bayağı iyiydi. O yüzden amelelik yapabilirsin abi. Birazcık daha taş toplarsan eğer, birazcık daha taş toplarsan bir tane daha tarla yapabiliriz. Ve bir tane daha tarla yaparsan rahata erebiliriz ama rahata eremeden evvel ölmeyelim açlıktan, hemen hemen yemek craft ediyorsunuz abi. Herkes tüm işini gücünü bırakıp yemek craft etsin diyeceğim. Craft'la tek Kelly ilgilendiği için. İnşallah senin craft'ta eksi veren bir özelliğin yoktur ya. Hippie olduğu için crafting'den mi anlıyorsun? İyi peki, öyle olsun. Hacı abi hemen şuraya bir tarla daha istiyorum. Tamam Erik, tamam. Şey yapmana gerek yok artık. Taş kazmana gerek yok. Şimdi o craftlayabilmek için biraz daha odun kesmek gerekiyor. Odun kesmekten ziyade biraz daha scrap toplamak gerekiyor. Hemen gidelim şuradan scrap toplayalım. Ondan sonra odun kesme dediğin zaman bizim işimiz hakikaten. Odun kalmadı haritada yani. Şu yukarıdaki odunların bir kısmını keselim. Binayı yapacağınız mı biriniz? Kelly binayı yap. Binayı yap, binayı. Binayı yap, sonra bakarsın diğerlerine. %20 oldu bile. Eyvahlar olsun, %20 oldu bile. Bu uyarıya da verdiğine göre iki tane eline zopa yap kardeş, gelirler seni zopalarlar dediğine göre yakın bir tarihte de saldırı yiyeceğiz abi. Bu belli oldu yani. Yakın bir tarihte tepemize çökerler. Ama hayırlısı bakalım ya, hallederiz. Hallederiz hacı. Ayıpsın. Odunu kazmışız. Sadece scrap topladığımız zaman bir tane bow yapacağız. Olacak, bitecek. Hacı. Scrap gelsin de önce bir bow'u tamamla, tamam mı? Önce bow'u tamamla. Çünkü aynen önce bow'u tamamla. Sonra kalan vaktini yiyecek craftlamaya ayır. İki tane tarlamız var. İki tane tarladan çok güzel yiyecek gelecek şimdi. Buradaki odunları kestik mi? Kestik. Şimdi bu adamlar neyle ilgilenecek?
Base'e baskın yemek istemiyorum ya. Bir saniye save alalım şöyle şuradan. Yeni slota. Base'e baskın yemek istemiyorum abi. Base'ime baskın yemek istemiyorum ama yapacak pek fazla bir şey yok gibi. Of, yiyecek anca toparlar. Tarlayla zaten sürekli Kelly ilgilenecek. Kelly'nin farming'i de iyiydi bildiğim kadarıyla. Farming'in leveli 2 olmuş zaten. David'in toplayıcılığı 3 level. Eric'in toplayıcılığı <laughs> gelişiyor ister istemez ki adam toplayıcılıktan anlamıyor. Farming'den de anlamıyor. Building'i öyle böyle. Scavenging. No no no. Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. Haritada gidip bazı bölgelerden yağma yapabilirsin diyor. Ha. Adam kurtarma. Adam kurtarmaya varım abi. Adam kurtarmaya varım. Bir saniye hemen adam kurtar diyelim. Ha, David'in eline de bow'u verelim. İki kişi gidip o adamı kurtarabilir miyiz bilmiyorum. Kelly gelebilir mi? Gelemez. Bunlar çok güçlü değil be. Alırız be. Alırız be abi be. İki tane elimizde güçlü ok var. Ama ben bunu yaptığım zaman dikkat çekmiş olacağım. Neyse, dikkat çekmeye değer. Grubuna yeni adam katacaksın. Ve ilk saldırıyı atlatabilirsin. Buna inanıyorum hacı. İlk saldırıyı atlatabilirsin. Erik şuraya. Koş David. David adamları buraya getirip şuraya kaçacak abi. David bu yaratıkları buraya getirip şuraya kaçacak. Adam kurtarmak dışında herhangi bir şekilde loot'a muta karışmayacağım abi. Eğer öyle bir şey yaparsam çünkü başım belaya girer. Hacı sen de şöyle gelsen Erik. Sen de şöyle gel. Bu adamlar muhtemelen şu aşağıda. Hatta sen şöyle gel. Biz bunu şuradan aşağı indirelim. Yukarıda şu kadarcık alanda olacaklarını zannetmiyorum. Aşağıdalar abi. Aşağıdalar mı? Nerede bunlar ya? Tek bir ihtimal var. Şu yukarıdalar mı? Şu tarafa geç. Ya da bu tarafta kal abi. Çok önemli burası ya. Oradan buraya da çekersin. Buradan da... Oo, geliyorlar, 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 geliyorlar. Erik arkaya, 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 arkaya. David buraya. Sıkın abi. Sıkın. İkiniz de aynı adama. Erik senin savaşçılığın gelişecek hacı. Hadi. Hadi. Süpersiniz. Erik hadi hacı. David o kadar vurdurma. Bu impler zaten o kadar sağlam vuramıyor. Halledersiniz. Süper. Süper. Yeni bir adam da grubumuza kattık. Bu da işin tuzu biberi oldu ama işin tuzu biberi %33 oldu yani. %33'lük bir saldırı yiyeceğiz galiba 3. günün sonunda. Hop, kim geldi hacı? Betty. Betty selam tatlım. Geek. Combat Science'ın iyi. Allah'ım şükür sonunda beyni olan biri. Vallahi beyni olan biri. Kardeş sen Science'ı şöyle bir alabilirsin.
<coughs> Oley be, beyim be. Beyim be, oley be. Hacı bak, boş zamanlarında craft'a yardım ediyorsun, tamam mı? Senin öncelikli işin science ama farm'a da yardım edeceksin zorda kaldığımızda. Craft'a da yardım edeceksin. Ondan sonra su çekmeye yardım edeceksin. En son amelelik işleri, anlıyor musun? Hani en son böyle amelelik işleri. Sana lazım olan işleri ben sıraladım zaten. Hadi bakalım hacı abi. Aynen, aynen. Tarladan anlamadığını gösteren bir şey yok. Yani farming'de eksin yok. Farming'de eksin olmadığına göre sen bize yardımcı olabilirsin. Erik güzel savaştı. Sadece 9 combat puanı mı aldın ya? Yapma. Sen 22 combat puanı aldın. Erik'i aslında combat'ta geliştirmeye çalışabiliriz ya. Erik'in ister istemez toplayıcılığı gelişecek var ya. Harbiden toplayıcılığı gelişecek yani. Toplayıcılığı en güzel olan şu an bizde David. David bir şey diyeceğim aslan parçası. David, David, David. Evet, David'in 3. sıradaymış bu. Mine. Hacı sen maden de yapabilirsin ya. Yalnız birinin bu ilde bakması gerekiyor biliyorsunuz değil mi abi? Birinin bu ilde bakması gerekiyor. Yani birileri bu ilde bakmalı yani. Birileri bu ilde bakmalı. Unutmayalım please. Unutmayalım lütfen. Lütfen birileri bu ilde bakmayı unutmasın. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.